Oh, doydum. Oyun oynamanın tam sırası. Şöyle oyun açacağız ama ondan önce bir kanalımıza bakalım. He, girelim şöyle bakalım. Aha! Arkadaşlar abone oluyorsunuz, abone olmuyorsunuz, videolarını beğenmiyorsunuz. Bakın bu videonun tam aşağısında bir tane beğeni butonu var. Oraya tıklayın ve videoyu beğenin lütfen. Tamamdır. Şimdi oyunumuzu açabiliriz. Ne oynasam ne oynasam. Heh, buldum, tam bunu oynayacağım. Oha, bir dakika. O ses de neydi öyle? Sanki bir yer patladı. Gidip bir soralım bakalım dışarıda köylülere. Ha, buralar sağlam. Hey köylü, ben yanlış bir ses mi duydum? Sanki bir yer patladı.
Ulan dostum doğru duydun. Arkandaki köylünün evine meteor düştü.
Ne? Meteor mu? Allah, harbiden meteor düşmüş. Oo, ben şuna gidip bir sorayım bakayım.
Ulan tamam dostum, görüşürüz.
Görüşürüz. Allah Allah, meteor nasıl düşebilir evine? Böyle böyle bayağı her yere meteor düşmüş. Ev paramparça olmuş. Yazık bu evin sahibi. Ha, senin mi bu ev köylü?
Ulan benim evim gitti, evim gitti.
He? Dostum. Yani sende nasıl bir şans var? Meteor nasıl düşebilir evine ya?
Ulan bilmiyorum dostum, evim gitti, yardım eder misin bana?
Dostum ben hiç yardım edemem. Sen buraya en iyisi bir inşaatçı şey çağır.
Ulan lütfen yardım et dostum, kimsem yok, param da yok.
Hey, tamam ben belki bir ara uğrarım sana. Birazcık uyuyacağım.
Ulan tamam lütfen gel.
Tamam gelirim belki. Arkadaşlar ben nasıl yardım edeyim? Çok yorulurum ama orada. Ya tam uyumanın tam da sırası. Şöyle uyuyalım çatımızda en iyisi. Hop şöyle. Ah ne güzel bir gün böyle. Uyandık tekrardan. Ne yapsak bugün, ne yapsak, çok canım sıkılıyor. Bir dakika ya, bizim evde cam yok. Cam açacağım ben eve. Evet cam açacağım kesinlikle. Bir tane şuradan açacağım. Tamam. Sonra bir tane buradan açacağım. Lan bu da ne böyle? Bir dakika. Şöyle bir bakayım şuraya. Lan benim evimin yanında böyle bir şeyin ne işi var? Aa, bir de kapısı var. Bu da ne? Allah Allah. Aa, birisi sanki burada yaşıyor. Allah Allah, baksana yatağını koymuş. Sonra gardırobunu koymuş. Fırınını, çalışma masasını, zırhlarını. Allah Allah, burada kim yaşıyor ya? Oraya ben yaşıyorum.
Ha? Lan köylü, senin evin patlamamış mıydı?
Onu evet beni buraya ev yaptı sen uyurken.
Lan niye benim evimin yanına yapıyorsun? Başka ev yok mu yapılacak?
Ona sen bana yardım edeceğim dedim, ben de o yüzden buraya yaptım.
<laughs> Köylü ya. Of! Bu evi buradan hemen alman lazım. Abiş görürse çok sinirlenir.
Ana ama kalacak yerim yok.
Of ya köylü, ne yapacağız biz seninle? Güzel yer yapmış. Burayı kırmamız lazım. Ama onların için tamam. Ben senin evine yardım edeceğim. Sen bana kazma kürek bir şeyler ver.
Ona bütün eşyalar sende var.
Heh, tamam bakayım. Aa harbiden buradaymış. Tamamdır. Şunu alayım, şunu alayım. Tamamdır. Ben senin evine gidip tamir edeceğim. Tamam, sen de buradan taşınacaksın. Hatta burayı da kıracaksın.
Ona tamam söz veriyorum yapacağım.
İyi tamamdır. Hadi ben gideyim bakalım. Ulan gelmiş evimin yanına yapmış ya. Şuna bak. Allah Allah. İyi ki bir yardım edeceğiz dedik. Yaptığı işe bak şunu. Neyse. Şunun evini bir tamir edelim bakalım. İlk önce şu meteor bloklarını kıralım. Şöyle hop. Tamam. Tamam. Tamam güzel. Ay ne fena da parçalamış evini bu. Allah Allah. Meteor düşe düşe başka düşecek yer yok muydu da geldin bunun evine düştün. Tamam şunu da kır. Bunu da kır. O bayağı parçalanmış yani, evi de parçalamış. Yani bakın arkadaşlar bir şey söyledik hemen gelmiş benim evimin yanına yapmış. Ya abiş görseydi onu. İyi ki bugün şehire gitti. Vallahi burada olsaydı var ya büyük olay çıkardı. Şöyle şunu kır, bunu kır. Bunu kır, bunu kır. Tamam. Onları nasıl alacağım? Neyse alırım onları. Başka meteor parçası başka yok. Tamam güzel. Başka da kalmadı. Şimdi şunu koy, bunu koy, bunu koyduk. Tamamdır. Bir dakika. Şuraya da oraya ulaşabileceğiz mi? Hop, hop, hop. Hayır. Neyse bir tane merdiven alırız artık. Yapacak bir şey yok. Şunları şöyle koy, bunu böyle koy. Tamam. Allah suya düştü. Şunu koy, bunu koy. Güzel. Bunları koyalım. Şöyle evin üzerini de bozmadan koymak lazım. Allah. Yanlış koyduk onu. Kıralım şöyle. Hop tamam. Tamam bunu buraya, bunu buraya. Güzel. Buraya ne koyacağız? Bundan koyacağız. Buraya bundan koyacağız. Ondan sonra şöyle. Böyle. Hop şöyle. Aha blok da aşağı düştü. Güzel. Tamam bunları koyalım. Hop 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 tamam. Buraya ne koyulacaktı? Buraya da bunlardan galiba. Üstüne bunlardan. Tamam. Şöyle odun koyduk. Aynen. Şuraya odun. Burası komple taş. Tamamdır. Şöyle şurası da taş. Allah oraya da uzanamam. Neyse işini hallederim. Oraya merdiven yaparız.
Yerler taş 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 taş. Tamamdır. İçi bitti. Şunlardan yapalım bir tane. Yukarı çıkmamız lazım. Hatta bir tane daha şöyle yapacağım. Şöyle hop, tamam, bunu da yaptık. Güzel. Şimdi bir tane şuraya koyacağım. Nerede? Hop hop hop, tamamdır. Şöyle çıkalım. Bir tane buraya. Allah, onu bile yanlış koydum ya. Tamamdır. Bir tane buraya koyacağım. Şöyle kıralım bunları da. Bir tane de öbür tarafa koyacağım şimdi. Şöyle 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 hop. Oraya da bir tane taş. Tamam, bitti. Güzel. Şimdi köylüye haber verelim ama ondan önce bakalım şöyle. Tamam yani. Bence eskisi gibi oldu arkadaşlar. Sizce olmadı mı? Tamam, köylüye şimdi haber vermeye gidelim. Geldim köylü. Ne yapıyorsun?
Ana iyi, seni bekledim, sen ne yapıyorsun?
Evini bitirdim dostum.
Ana harbi mi lan, evimi mi bitirdin bu kadar erken mi?
Evet, evini bitirdim. Taşınma vaktin geldi. Şu eşyalarını sandığa koyayım. Tamamdır. Burada da güzel yer yapmışsın ama hadi evini göstermeye gideyim sana.
Ana, tamam dostum, hadi gidelim.
Tamamdır. Şurayı kapatsam mı? Yok, oraya cam koyacağım. Hadi takip et bakayım beni. Gidelim. Dostum nasıl olmuş?
Ana dostum efsane olmuş. Sana var ya çok teşekkür ederim. Vallahi ne yapayım senin için?
Benim için yapacağım bir tane şey var dostum. Şu evi şuradan yok etmek.
Ana tamam dostum, sen git uyu. Ben uyanınca o evi yok edeceğim. Kıracağım. Şimdi kırmaya başlıyorum.
Tamamdır dostum. Umarım dediğin gibi olur. Ama ondan önce bir tarlamı toplamam lazım. Öyle uyuyayım bari. Uyanınca orayı toplu görürsem çok sevinirim dostum, dediğin gibi. Umarım yaparsın. Bak ben o kadar kısa sürede evini tamir ettim. Başka hiçbir usta para almadan bunu yapmazdı. Yani ona göre sen de evi topla artık. Şöyle şunları kıralım. Havuçlarımızı toplayalım. Tamam. Şöyle. Hop tamamdır. Turplarımızı toplayalım. Şöyle tamam. Ekelim bunları da. Hop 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 hop. Tamamdır. Bak ben uyumaya gidiyorum dostum. Dönünce o evi orada görmeyeyim lütfen. Hadi bakalım uyumaya gidelim biz. Şöyle hop tamam. Şunları şuraya koyalım. Ve birazcık uyuma vakti. Çok yoruldum. Ah, gidelim bakalım. Birazcık oynayalım. Aa, bakın gitmiş. Aa, harbiden kırmış. Tamam, şuna bir teşekkür edeyim. Bakayım. Oha, harbiden kırmış. Tamam, bu topraklar eski haline gelir. Köylü Köylü ne yapıyorsun?
Ana fakir gördün mü? Kırdım orayı.
Vallahi gördüm. Teşekkür ederim bu kadar hızlı kırdığın için.
Ulan dostum asıl ben sana teşekkür ederim evimi bu kadar hızlı yaptığın için.
Rica ederim dostum. Vallahi çok sevindim. Güzel. İyi bakayım. Otur böyle hayırlı hayırlı. Dikkatli ol ya, bu meteor işte seni bırakmıyor.
Ulan evet ya, onu ne yapabilirim?
Vallahi bilmiyorum ki, düşün birazcık. Aklına bir şey gelmezse yardımcı olurum. Bugünü de vallahi böylece atlattık. Köylü gördüm ben. Evini tamir ettim.
Ulan fakir helal olsun sana valla, sen çok iyi bir insansın.
Evet. Şu anda video çekerim biliyor musun?
Ulan video mu çekiyorsun? Arkadaşlar videoyu beğenin, kanala abone olun, yorumlara da o zaman meteor yazın, herkese fakir kalp atsın.
He? Olur vallahi yaparız. Videoyu beğensinler ama tamam mı? Videoyu beğenin de kalp atayım size. <laughs> Neyse ben eve gideyim şimdi. Birazcık daha oyun oynayacağım. Siz de arkadaşlar lütfen videoyu beğenin. Bakın aşağıya birazcık indiriyorsunuz. Orada beğeni tuşu var, oraya tıklıyorsunuz. Yanında abone ol tuşu var. Hatta bildirimleri de açabilirsiniz. Her gün saat 3'te video atıyorum. Abi işte video gelecek eğer bu videoya 1000 like gelirse yarın. Ondan da haberdar olursunuz. Yorumları da meteor yazın. Herkese kalp atacağım. Ve birinin de yorumunu sabitleyeceğim. Neyse bakalım. Sağda ve solda iki video çıktı. Onları da tıklarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşçakalın ve bay bay.